Bazen sokakta yürürken biri omzuna çarpar. Arkanı dönersin. Ne bakıyon la der. İçinden geçen kafasını sağa sola sabaha kadar sürtmektir. Ama işte o içinden geçen şey her seferinde seni sen yapmıyor. Bazen seni sana benzemeyen birine çeviriyor. Ve sonra eve gelince klasik. Duşta kavga kazanma seansı. Şimdi dürüst olalım. Hepimizin o duşta, yatakta tartışma klasikleri var. Aslında şunu deseydim, keşke böyle yapsaydım, yan baksaydım, alt gitseydim. Yani resmen hayatın replay butonunu istiyoruz. Çünkü o an panik, öfke, utanç hepsi birden üstümüze çökmüş oluyor. İşte bu noktada stoacılık geliyor ve kulağımıza fısıldıyor. Oğlum biraz dur lan. Tabii antik felsefeyle öyle demez ama ben çevirdim. Sen onu anlarsın. Diyor ki olay değil, verdiğin tepki seni tanımlar. Yani hayat sana taş atar, tuğla atar, kaldırım taşı fırlatır. Sen ister kafanı korursun, ister tuğlalarla, taşlarla kule yaparsın. Bak, geçen ay başıma bir olay geldi. Bir müşterim için o kadar çok çalıştım ki. Yani ailemle, sevgilimle, arkadaşlarımla vakit geçirmedim. Sadece o eleman için iş yaptım. Sosyal medya işi yaptım. İşi gönderdim. Sabah şöyle bir mesajla uyandım. Hiç olmamış. Nokta. Tek cümle. Hiçbir açıklama yok. Ne fikir, ne neden olmadı, hiçbir şey yok. İçimden geçenleri buraya yazarsam video artı on sekiz. Ama işte o an kendimi tuttum ve cevap vermedim. İki gün sonra aradı. Düşündüm de gayet güzel olmuş. Bak şimdi. O an tek kelime etmemek bana saatlik terapi gibi geldi. Çünkü artık şunu fark ettim. Her şeyden önce tepki vermek çok kolay bir şey. O anda coşmak, saydırmak, story atmak, küfretmek o kadar kolay ki. Ama tepki seçmek, işte orası asıl karakter testi. Bu olaylar dışarıdan şeyler gibi gözüküyor ya, değil dostum. Hayatın yüzde doksanı zaten bu küçük şeylerden oluşuyor. Metroda birisi sana bağırıyor, itiş, kakış, WhatsApp'ta attığın mesajlara geri dönülmüyor, Instagram'da herkes mutlu, sen kendini tükenmiş hissediyorsun. Her şey üzerimize üzerimize geliyor gibi bazen. Burada stoacılık şunu diyor. Dış dünya değişmeyecek. Sen değiş. Yani hava yağmurlu ama sen şemsiyeyi cebinde tutuyorsun. Akıl var, mantık var. Birine, flörtüne, manitana, iş arkadaşına, herhangi birine günaydın yazıyorsun. Görüyor. Cevap yok. Düşünsene. Ve sen hemen iç sesle konuşmaya başlıyorsun. Hepimiz. Kesin bir şey oldu. Yok yok. Belki biriyle birlikte. Yok ya, benimle dalga geçiyor. Zaten kimse beni sevmiyor kadar gidiyor işler. Oysa belki sadece telefonu şarjda. Belki uykuda. Ama biz hemen varsayım, hemen senaryo, hemen mod düşüren iç monolog.
Stoacılar burada da devreye giriyor dostum. Diyor ki bir olay hakkında tam bilgiye sahip olmadan o olayın seni üzmesine izin verme. Yani ne olmuş olabilir? Henüz bilmiyoruz. O zaman niye içinden kendi iç savaşını çıkarıyorsun ki? Bize kimse duygusuz ol demiyor. Ama duyguların arabayı kullanmasına da gerek yok. Otursunlar arkada. Spotify'dan müzik açsınlar. Direksiyon bizde. Şöyle bir örnek daha vereyim. Markette sıradasın. Önündeki kişi dünya turu yapıyor sanki. Alışverişi bitti bitecek. Kartını bulamıyor, barkod okumuyor, poşet soruyor, parayı çıkaramıyor. Senin içinde de saatli bir bomba. Çekil artık be, çekil be. Ama dur. Burada Marcus abimiz yine fısıldıyor. Bu olay geçici. Sinirin kalıcıysa seni yorar. Ve duruyorsun. O an sinir yerine nefes seçiyorsun. Bak, burası stoacılık. Ha bir de şu var. Hayatında hiç beklenmedik bir şey yaşamadığın bir gün oldu mu? Biri bir şey söylemesin, uygulama çökmesin, kargo gelmesin. Olmaz. Çünkü hayat böyle dostum. Ama sen her seferinde neden bu oluyor ya, neden benim başıma geliyor diye sinirlenirsen hayat değil, kendin yorulursun. Stoacılık bazen ne olursa olsun gülümse demiyor. Diyor ki ne olursa olsun aklın sende kalsın. Bir de şu var. En çok da kendimize karşı acımasızız. Kendi hatalarımıza karşı öyle cümleler kuruyoruz ki, başta ben olmak üzere. Başkasına desek tokadı yeriz. Ben zaten beceriksizim, salağım, beyinsizim, benden bir bok olmaz, şöyle böyle. Bunlar öylesine söylenmiş şeyler değil beyler. İçimize oya gibi işliyor. O yüzden kendine bile tepki seçme hakkı ver. Hata yaptın mı? Evet, ama bu seni çöp yapmaz. Bir hata yüzünden kendini yok sayma. Bu hayat zaten yeterince zorluyken bir de sen üstüne gitme. Ve artık küçük bir egzersizim var. Sinirlendiğimde, hayal kırıklığı yaşadığımda, moralim bozulduğunda üç saniye duruyorum ya. üç saniye sayıyorum. bir, iki, üç ve sadece şu soruyu soruyorum. Bu tepki bana mı ait yoksa alışkanlıklarımdan mı geliyor? Çoğu zaman cevap net oluyor. Alışkanlık. O yüzden bazen hiçbir şey yapmamak da bir şey yapmaktır. Bazen görmezden gelmek zayıflık değil, beyin gücüdür. Çünkü senin enerjin her lafa, her olaya harcanamayacak kadar değerli dostum. Bugün biri laf eder, bugün biri haksızlık yapar. Ama tepkiyi sen seçersen oyun senin kurallarınla oynanır. Ve günün sonunda kendine şu soruyu sor. Bugün bana ne oldu değil, bugün ben nasıl davrandım? Cevabın huzursa kazandın demektir. Hadi şimdi bir not tutacağız. Duvarına yapıştır. Gözünün gördüğü herhangi bir yerine yapıştır. Banyo aynana yapıştır. Bilgisayar ekranına yapıştır. Ama yaz. Tepkimi ben seçtim. Tepkilerimi ben seçerim. Gerisi kendiliğinden çözülür zaten. Peki, şimdi size soruyorum. Sokakta yürürken biri omzunuza çarpsa, arkanı dönsen, ne bakıyorsun la dese, siz ne dersiniz?